Siz de estetiğe karşı mısınız? Yani yine hayvan...
Evet, kesinlikle. Ve ben de asla, bakın siz zannet, hani estetik diyeceksiniz, yüzümde estetik yok.
Ee, peki
Dudaklarınız doğal mı?
Ee, şu, çok mersi, doğal dudaklarım.
Çok güzeller ama.
Şimdi şöyle ki operasyon var bende fakat as, evet.
operasyon var mı?
Fakat asla dışarıdan bir madde kendime koydurtmadım. Et aldırdım burnumdan.
Deviyasyon.
Su, nefes al, içeriden et aldırdım.
Neresinden al?
Neresine? Önden aldırmadım.
Neresinden çok güzel.
İçeriden et aldırdım. O eti dudaklara dolgu yaptırdım.
Evet. O eti. Ha öyle bir yani.
Ee, mesela şu bir şey söyleyebilir miyim bunun adını? Me, ya gece şey meme diyebilirim değil mi?
Neyin adını?
Mesela meme, mesela dışarıdan silikon yaptırıyorlar.
Dediniz artık da.
Asla ben mesela kalçamdan aldırıp doldurttum.
Ha yani.
Karnımdan aldırıp kalçama dolgu yaptırdım.
Evet. Yani dolayısıyla.
Asla dışarıdan bir madde yok.
E peki bu estetiğe girmiyor mu o zaman?
Asla.
Ya bir yerden aldığınızı...
İyi durduğunda buna estetik diyebiliyoruz ama estetik ameliyata girmiyor.
Evet. Hakikaten.